Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle evsel atıklar ve geri dönüşüm konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evsel atık tanımı ile başlayalım. Günlük hayatımızda kullandığımız, tükettiğimiz ürünlerden arta kalan, işe yaramayan ancak tehlikeli ve zararlı olmayan atıklar evsel atıktır çocuklar. Yani çöp olarak adlandırdığımız atıklardır. Ambalaj kağıtları, yiyecek atıkları, yakacak atıkları, kullanılmayan ev eşyası katı evsel atıklara örnek olarak verilebilir. Atık su ve atık yağlar da sıvı evsel atıklar olarak adlandırılabilir. Kullanılmış maddeleri belirli işlemlerden geçirerek tekrar kullanıma kazandırmak geri dönüşüm olarak adlandırılır çocuklar. Evsel atıkların birçoğu geri dönüştürülerek kullanılabilir atıklardır. Peki geri dönüşümü neden önemsiyoruz biz? Geri dönüşüm kaynakların tükenmesini engeller, yani enerji kaynaklarını tüketmeyiz. Kirlilik ve çevresel bozulma oluşturmaz. Yani doğada atık birikimi veya doğanın zarar göreceği herhangi bir etken oluşturmaz. Bu tarz birçok olumsuz durumu geri dönüşüm sayesinde engelleriz. İşte bu nedenle geri dönüşüm çok önemlidir çocuklar. Geri dönüşümü mümkün olan bazı maddeler var. Kağıt, cam, şişe, plastik, metal, atık sular, pil, ahşap, tekstil bunlara örnek olarak verilebilir. Geri dönüşümü mümkün olan maddeleri biz de evsel atıklarımızda yani çöplerimizde ayrıştırarak atarsak, kağıt, metal, cam, plastik gibi, buradaki gibi ayrıştırarak atarsak geri dönüşüme katkı sağlamış oluruz çocuklar. Bu işlemin kolaylaşmasına biz de katkı sağlamış oluruz. Bu nedenle çöplerimizi ayrıştırarak atalım. Bu bizim için oldukça önemli. Geri dönüşüm aşamalarını incelediğimizde aslında ilk olarak şunu söylememiz gerekiyor çocuklar. Geri dönüşüm ilk kademede evimizde başlıyor. Yani evsel atıklarımızı biz cam, plastik, metal ve kağıt olarak attığımız zaman geri dönüşümü başlatmış oluyoruz. Sonrasında bu atıklar türlerine göre ayrılıyor. Yani toplama tesislerinde ayırarak atıklar türlerine göre ayrılıyor ve sonrasında sınıflandırılıyor. Örneğin cam atıklar türlerine göre ayrıldı ve bu tesiste cam atıklar toplandı diyelim. İşte bu toplanan cam atıklar renklerine göre sınıflandırılıyor bu kez ve fiziksel işlemlerden geçiriliyor. Yani küçük cam kırıkları şekline dönüştürülüyor. İşte sınıflandırılan cam kırıkları artık değerlendirme aşamasına geçiyor. Yani ne yapılıyor? Eriyik hale getiriliyor çok yüksek derecedeki fırınlarda. İşte Eriyik hale gelen camlar cam şişe, kavanoz gibi tekrar kalıplara dökülerek yeni ürünler için hazırlanıyor. Ve böylece içine eklenen ürünlerle birlikte tekrar bu cam şişeler veya cam kavanozlar ekonomiye kazandırılmış oluyor. Kullandığımız her üç ambalajdan en az bir tanesi geri dönüşümle oluşturulmuş cam kaplardır çocuklar. Bunu unutmayalım. Geri dönüşüm bizim için oldukça önemlidir. Çünkü çok fazla tasarruf, enerji tasarrufu sağlamamızı sağlar. Geri dönüşüm aile ve ülke ekonomisi açısından oldukça önemlidir ve faydalıdır. Bunun dışında çevremizi korumamızı da sağlar geri dönüşüm çocuklar ve daha az doğal madde tüketimini sağladığı için de bunun yanı sıra enerji tasarrufu, yani kaynakların da daha ekonomik kullanımını sağladığı için de geri dönüşüm oldukça faydalıdır. Geri dönüşümü mümkün olmayan bazı maddeler de vardır. Bunlar çürümüş, bozulmuş meyve ve sebzeler, yemek artıkları, yağlar, odun, kömür gibi yakıtların külleri ve kimyasal atıklar olarak sınıflandırılabilir. İşte bu tarz geri dönüşümü olmayan bazı maddeleri de biz örneğin kızartma yağlarını doğrudan lavabolara dökmeden şişelere biriktirip ilgili kurumlara teslim ederek geri dönüştürülemese dahi bunların geri dönüştürülebilen örneğin kanalizasyon sularına karışmasını engelleyebiliriz. Yeniden kullanım kavramına baktığımız zaman hiçbir işlem yapılmadan o maddelerin, o atıkların tekrar kullanımı anlamına gelir çocuklar. Yeniden kullanım da geri dönüşüm kadar önemlidir. Örneğin giyilebilir durumdaki küçülen kıyafetlerimizi ihtiyaç sahibi başka bir insanla paylaşmak, yeniden kullanıma açmak oldukça önemlidir. Benzer şekilde bir elektrik süpürgesi aldınız diyelim ki, eski olan ve çalışır durumdaki elektrik süpürgesini başka bir ihtiyaç sahibine vererek yeniden kullanımını sağlayabiliriz. Hem dayanışma açısından bu önemlidir, hem de yine enerji tasarrufu ve ekonomik açıdan oldukça önemlidir yeniden kullanımda. Böylelikle bu ders videosunu da tamamlıyoruz. Bir sonraki ders videosuna kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.